Kasım ayı hangi burçları böyle bir yokluyor? Biraz zorluyor belki, bilemiyorum.
Valla en çok tabii akrepleri ve boğaları etkileyecek. En yoğun etkileşimlerden bir tanesi zaten bunlar bu noktada.
Boğa demeyeydin iyiydi.
<laughs> Sen de mi boğaydın?
Evet.
Ben de öyle biliyorsun. Beni çok etkileyecek. Boğalar özellikle bir sonuçlanma, bir bitiş, yani yeni bir sürece geçme, bir sebep sonuç ilişkisi kurma temasını yaşayacak.
Evet.
O önemli. Akrepler de burada çok fazla işte Venüs'ün Akrep Burcu'na geçiyor olması, Akrep Burcu'nda yeni ay olması sanki onları böyle bayağı bir test edecek. Özellikle Akrep Burçlarında çok uyarılarım var. Hem iyi hem kötü yönde. Çünkü çok hareketlilik, çok yoğun bir enerji var ve akrepler bence burada yükselen akrep, akrep burçları ya da ay burcunuz akrepse bu dönemlerde duygusal dalgalanmalar, yenilenmeler, yeni fırsatlar, eski olaylar, gündemler, böyle biraz daha aktif, hareketli, koşuşturmalı bir ay bu iki burç için olacak. En yoğun bence akrep için. Tabii sonradan yine bizim Merkür'ün çocukları geliyor aklımızda, İkizler'le Başak Burcu. Bunlar da İkizler ve Başak bu konuda yine en çok etkilenecek olan burçlar arasında diyebiliriz yani ay genelinde. Sonrasında Yay burcundan bahsederim. Yay burcu gerçekten hareketli olacak. Mars Yay burcuna girdiği zaman iyidir, harekete geçirir. Bu da bizi daha hareketli bir aya da aslında hazırlıyor. Hem burç bazında hem de kendi hayatımızda. Eğer yükselen burcunuz yaysa, ay burcunuz yaysa biraz böyle bir agresyon, hareketlilik, o dopamin arayışı, bir mücadele güdüsü, ben bugün bir şeyler başarayım, motivasyon, bunlar için de böyle bir hareketli dönem olacak, haberiniz olsun.